Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfaktayız. Ee, bugün benim bir eşlikçim var. Şevval Türk Yılmaz.
Eşlikçi. Merhabalar arkadaşlar, merhabalar.
Evet, selam ver bacılara.
Selam. Beni kovuyor direkt.
Ee, bacılar ve erkekler, e, kim izliyorsa herkes hoş geldi kanalıma.
Bacılar erkekler. Woo!
Ee, woo! Şimdi içeceklerimizi gösteriyorum.
Yepyeni gidiyorum.
Şevoş bugün bizde kalacak.
E, yarınki planımızı aktar istersen.
Şimdi.
Neden çavuş kalıyor?
Yarın. Çünkü diğer bacımızın nişanı var.
Yarın.
Ringa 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 ringa. Kanka o topuzunu bir daha göstermeni istiyorum. Arkamda. Ben yaptım arkadaşlar.
Hiç bilmiyorum. Bu benim tasarımım.
<laughs> Tavuk ilginç gözükebilir.
Nasıl olmuş tasarımım?
Ama benim tasarımım.
<laughs> Bakmak istiyorum videoya sana.
Slay. Evet, videoya bakacağız.
Ne derken niye yılan yaptın kendine?
Slay. Arkadaşlar bu tavuğumuz. Bakın. Uuu, çok güzel. Evet ve ta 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 ta.
Of.
İlayda usulü makarna. Tavuk dünyası yaptık. Menümüz bu. Arkadaşlar şimdi bowl'umuzu hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar. Önce merhabalar arkadaşlar, merhaba.
Şevval Şef diziyor.
Şimdi bu bizim bowl kasemiz. Buraya makarnamızla başlıyoruz.
İlk tabanına makarnayı koyuyoruz.
Bu karbonhidrat dengesi için güzel bir ekleme. Ne diyorsunuz diyetisyenimiz?
Evet. Güzel, onaylıyorum. Devam.
Onaylıyorsun. Biraz daha koyalım.
Biraz daha koyalım.
Az oldu.
Biz çok açız sabah.
Çok açız.
Evet. Şimdi tavuğumuzu alalım.
Ama bu tavuk için koymalık. Ha şu, şu değil mi tavuğun? Değil. Şu.
Koymadık bilmiyorum. Gel. Evet.
Tahta kullanıyoruz arkadaşlar ki zarar vermesin.
Evet Şevval Hanım, bunu açıklayın isterseniz.
Evet. Tavuğu mu?
Neyse sonra açıklarız.
Tavuğumuzda soğan kullandık.
Hayır onu değil. Neden tahta kullanmamız gerektiği?
Çünkü granit değil mi bu?
Evet.
Granite zarar verir ve granitin özelliğini yok eder arkadaşlar. Sakın ama sakın çizmiyorsunuz. Sadece tahta kullanıyorsunuz. Yoksa granitiniz boşa gider.
Teşekkürler Şevval Hanım.
Evet, bu kadar yeter sanki.
Tamam yeter tavuk. Başka malzemeye geçelim. Evet, domatesimiz ve salatalığımız var. Şevvalciğim onları ekleyecek.
Evet. Hemen bunları ekliyorum. Şöyle julienne kestik arkadaşlar. Daha estetik duruyor böyle.
Julienne. Evet, bu da Turkish bowl.
Çok şık ama çok estetik.
Benim katkım.
<laughs> Sağ ol kanka.
Bir tane salatalık koy.
Bir de buraya e, arkadaşlar mesela yoğurt koyarsak ne dengesi sağlarız hocam? Bunun için de bir kaşık lazım.
Protein süt grubu. Evet.
Protein süt grubu. Peki siz de öneriyor musunuz bowl'lara böyle yoğurtların ekle?
Bowl'lara denge açısından öneriyorum. Benim sesime ne oldu bilmiyorum. Arkadaşlar ben çok açım ya. Bugünlük kanalıma hoş... Ooo, Şevval Türk Yılmaz yoğurt seviyormuş.
Ne oldu? Ben biraz yoğurt seviyorum.
<laughs> Biraz yoğurt seviyormuş.
<laughs> Bir tık.
<laughs> Birazcık.
<laughs> Denizimizin tabağı var.
Evet. Şimdi ben hazırlayacağım.
Başlıyoruz.
Evet. Benimki daha az yoğurtlu olacak. Bundan emin olabilirsiniz.
<laughs> O kadar çok koymadım. Biraz fazla koymuşum.
Biraz da makarna fazla koyacağım arkadaşlar.
O, sizde karbonhidrat biraz fazla oldu.
Çünkü ben çok açım. Domatesleri yallah. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir saniye, öyle her detayı çekmene gerek yok. <laughs> Evet.
Tamamdır. Oy.
Salatalıklar. Şöyle jülyen Şevvalciğim kesmiş.
<laughs> Tadım testi.
Hı.
Tavuklarımız nerede? Tavuklarımız.
Ha.
Proteinler, proteinler.
Biraz protein kaynağı.
Peki bunun tarifini alalım sizden hemen hemen. Nasıl yaptık bunu?
Evet.
Anlatın.
Şevvalciğim bonfile, tavuk bonfilelerimizi kesti. Biraz büyük kesmişsin kanka.
Küp küp.
Bu küp değil, dikdörtgen prizma olmuş.
Ama onlar ağız, onlar lokma, minnacık mı olacaktı?
Ay yere bir şey düştü.
Bakın bunlar tam ağıza gelmelik lokmalar arkadaşlar.
Arkadaşlar o Şevval yaptığı için bir şey demiyorum ama biraz büyük olmuş.
Tam.
Ben olsam bir tık daha küçültürdüm.
Daha ne kadar küçülteceksin derler insana ama.
Bana bir bak. Ben küçültürdüm. Minik lokma severim. <laughs>
<laughs> Peki İlayda'nın minik lokma sevdiğini anladık buradan.
Evet.
Evet, güzel.
Sen bence biraz az tavuk almışsın.
Bence de. Ben vlog için az koymuşum yani.
Biraz sana vlog için ya sen var.
Gerçek kişiliğimi görelim. <laughs>
<laughs> Gerçek kişiliği için Şevval'in.
Oh. Bacı tamam. Tamam bacı, bacım, bacı, bacım beni beslemeyi sever arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şevval'in kasları için bu kadar protein biraz arkadaşlar.
O tamam tamam tamam. yüz gram protein. Burada kaç gram protein vardır acaba?
Şimdi doksan gram etti.
Tamam yeter. Yeter yeter.
Tamam, bu son. Bu son kaşık. Tamam.
Hepsini koydun.
Arkadaşlar şimdi içeceklerimize buz koyacağız. Yaz.
Bakın tavuğun arasındaki farka bakar mısınız? Ve yoğurt.
Ee, yoğurt. Ben yoğurt <laughs> almayacağım.
Aa, aa, şok. İkinci bir şok geliyor.
Alacağım da küçük bir kase. Küçük bir kase alacağım. Bunun dengesini bozmak istemiyorum. Bak şovu gördün mü?
Uuu, çok güzel gözüküyor. Evet.
Woohoo! Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, yorumlara da istediğinizi yazabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Bye.